Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi yine çok güzel bir çalışmayı paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir anahtar bekliyordum zaten. Ve sonunda çıktı. Sonunda çıkardılar. Yazılımı gerçekten çok kaliteli arkadaşlar ve anahtar bambaşka. Bundan önceki Dacia ve Clio modellerine yaptığımız anahtarı zaten herkes biliyor. Arkasındaki beyaz kapaktan dolayı oldukça şikayet alıyorduk arkadaşlar. Dacia'lara logo yoktu veya Renault'lara da logo yoktu. Ama artık logo sorununu da çözdük ve anahtarımız çok daha kaliteli. Bunun da altını çizmiş olalım. Eğer sizlerin de Renault Dacia araçlarının sustalı anahtarı ihtiyacı varsa arkadaşlar mutlaka bizlerle iletişime geçin. Bu yeni anahtarı gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün kendime de yaptım. Şu kırmızı Stepway. Abim geldi şimdi, Murat Çelik. Kendime de yaptım bu anahtarın aynısından. Onun da videosunu çekeceğim, birazdan paylaşacağım sizinle. Anahtar gerçekten efsane arkadaşlar. Senelerce kullansanız dahi asla bozulmaz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mustafa Çelik ben. 539 670 82 31. Allah'a emanet olun.